Kızım, sen neler diyorsun?
Aynen öyle. Ya kocam benden şüphelendi. Onu aldattığımı düşündü. E benim de tepemi tas attı. Evet çocuk senden değil dedim.
Ama
Ama yeter yani. Bir bununla suçlanmadığım kalmıştı. Ben bu aileye sürekli kendimi affettirmeye çalışmaktan yoruldum.
kızım işin doğrusunu niye söylemedin?
E söylesem ne olacaktı? Sülalece doktora gidip test yaptıracaktık.
E yaptırsaydın. Bak o zaman sen de aklanırdın. Olaylar da buraya gelmezdi.
Ya ben böyle aklanmanın içine edeyim affedersiniz ama. Bu adam oğlunun kendi oğlu olmadığından şüpheleniyor. Ben bir de ispat etmeye mi çalışacağım? Ya burama kadar geldi artık. Her şeye kabulüm ama namusuma asla laf söylettirmem Sönmez Hanım.
Peki Mustafa niye doktora gideceğine önce avukata gitmiş?
İlk defa kocamı gömeceğim ama yarım akıllı işte. Biri söylemiş inanmış. Ya saflarında böyle bir derdi var biliyor musunuz?
Nilay, bak sana bir şey soracağım. Ama sen sonradan rezil olma diye soruyorum. Hiç böyle bir ihtimal var mı?
Ya tövbe estağfurullah. Sönmez Hanım olur mu öyle şey? Ben kocamdan başkasına bakar mıyım? Ya ben Alev miyim ya? Ay, kusura bakmayın. Öyle demek istemedim. Ağız alışkanlığı işte.
Peki ne yapacaksın şimdi?
Bilmiyorum. Bebeğimle sokakta kaldım. İftiraya uğradım. Aile dediklerim gözüm yaşına bakmadı.
Bak, her şey bir yanlış anlamadan ibaret. Her şey düzelecek, tamam mı? Üzülme sen.
Ben asla bir adım atmam. Bana resmen şey muamelesi yaptılar. Tövbe estağfurullah. Lütfen siz de kimseye bir şey söylemeyin. Söz verin bana.
Merak etme. Söyleme.
Hoş geldiniz Kıvılcım Hanım.
Hoş bulduk. Ne haber Sevilay'cığım?
Eh.
Kıvılcım Hanım, selamünaleyküm.
Hoş geldin Nilay'cığım.
Ee, Kıvılcım, Nilay bir süre bizde kalacak.
Şey, sokakta kaldık da.
Gel.
Anne bu kız ne kadar kalacak burada?
Evladım el kadar çocuğuyla kapıma gelmiş kıza gitme diyeyim.
Tabii ki git deme de. Ama ortada bir yalan var. Biz bunu karşı tarafa anlattığımızda hemen çözülecek.
Nilay anlatmak istemiyor ki.
Kocasına çok kırgın. Ya bir kadına çocuk benden değil demek ne demek Kıvılcım?
Tamam haklı anne de. Ya olacak iş değil evet. Ama anlatıldığında tatlıya bağlanacak her şey.
Kız hem üzgün hem de çok haklı.
Evet de Mustafa da o kadar çok şey yaşadı ki yaşadığı şeylerden doğru dürüst düşünemiyor şimdi.
Ya öyle, ben de çok üzülüyorum.
Anne biz daha ne kadar bakacağız bu kıza?
Dur bakalım, birkaç gün geçsin bakarız durumlara.
Mini Nilay'ımız eksikti. İyi misin Nilay?
E işte. Beni evden mi kovacaksın?
Yok canım. Olur mu öyle şey?
Baksanıza öbür taraf arayıp sormuyor bile.
Ama hata sende. Öyle bir laf etmişsin ki yani olacak şey değil. Sen niye yangına körükle gidiyorsun? Niye kocanı karşına alıp konuşmuyorsun?
Ne konuşacağım onunla? Baksanıza bana dava bile açmış. O kadar güvenmiyor bana. Ben ne yaptım ona? Hep el üstünde tuttum. Ben deli miyim başka bir adamdan çocuk yapacağım? Tövbe estağfurullah. Ya tamam çok normal biri değilim ama o kadar da değil.
Tamam, haklısın. Mustafa'nın yaptığı çok onur kırıcı bir şey. Seni anlıyorum. Ama siz bunları aşabilirsiniz. Ne oldu size? Siz her konuda birbirinizi desteklerdiniz.
Doğan'ın nazarı mı değdi diyorsunuz? Yani kötü anlamda demedim canım. Ya annenin de çocuğuna nazarı değer ya.
Ben anlamam o nazar işlerinden. Sen de inanma böyle hurafelere. Sizin evliliğiniz böyle saçma sapan bir sebepten bitemez Nilay. Bitmemeli de. Evlilik, ilişki emek ister. Bence Mustafa'yı ara ve konuş.
Tamam bir düşünürüm, ararım.
Evet, doğru yaparsın.
Bu da illa bir öğretmenlik taslayacak. Bayılıyor konuşmaya. Ay neyse konuştu rahatladı. Bugün de böyle tatmin oldu yazık. Evet. Çocuk senden değil. Oldu mu? Rahatladın mı?
Oğlum, iyi misin yavrum? Kahvaltıya da gelmedin.
İştahım yok anne ya.
Şu doktora bir daha mı gitsen?
İki kere gittim anne.
E yavrum bari testi yaptır. İhtimallerle mi hareket edeceğiz?
Ee, tamam anne yaptırırım. Babam nasıl?
Fena değil.
Bugün bizim dükkanda çekim var. Sen işlerini bitirir bitirmez benim yanıma gel doğruca, değil mi? Yalnız gözün seveyim, ne olursun şu babalık testini mutlaka yaptır.
Anne şu an Nilay'ı görmek istemiyorum.
La havle ve la kuvvet. Yavrum doktor dedi diye dünyalar yakılmaz. Önce bir testi yaptır bakalım, emin ol, sonra bakarız.
Ben eminim. Zaten kendi de itiraf etti.
O Alev denen kadının anasının evinde olmasa o, ben onu alır karşıma konuşurum da.
Neyse anne benim çıkmam lazım.
Baban seni sordu. Ne diyeyim, gel kendin konuş istersen.
Anne şu an bu kadar şeyden sonra babamla konuşamam. Zaten yerin dibindeyim.
İyi tamam, ben konuşurum. Oh.